Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Koşu başladı. Oğlum Giray dört beş boy gecikmeli başlayabildi koşuya. Yine dört numaralı Büyük Kale'de iki üç boy kadar startta oyalandı. dokuz numaralı Kop Kaptar ilk metrelerde lider. Hemen dışındaki numaralı Berat'ım yüklendi. Çok süratli geliyor Berat'ım. İki at çok yüksek tempoda liderlik mücadelesi veriyor. dokuz numaralı Kop Kaptar bir baş farkıyla önde, hemen dışındaki numaralı Berat'ım gelirken beş altı boy kadar gerilerinde üç numaralı Arifcan, içeride beş numaralı Sarnıç Bey'i üçüncü ve dördüncü olarak sıralanıyorlar. dört boy gerilerinde bir numaralı Sapadere var. üç boy gerisinde altı numaralı Hızlı Kuruş'u görüyorum orta grupta. Hızlı Kuruş'un iki boy gerisinde sekiz numaralı evet Akış var. Akış'ın yaklaşık bir boy kadar gerisine geliyor dört numaralı Büyük Kale. Onun da bir buçuk boy gerisinde Oğlum Giray var. Liderliği kaptırmadı. bin iki yüze doğru koşulurken dokuz numaralı Kop Kaptar önde. İkincilikte liderlik mücadelesindeki diğer isim iki numaralı Berat'ım var yarışın başından itibaren. yedi boy kadar gerilerinde üç numaralı Arifcan, içeride beş numaralı Sarnıç Bey'i, daha sonra bir numaralı Sapadere. En dışta sekiz numaralı Akış'ı görüyorum. Evet, atlar bu şekilde bini geçmek üzere. Bin geçildi. dokuz numaralı Kop Kaptar lider. Hemen dışındaki numaralı Berat'ım var. Yine altı boy kadar gerilerinde üç numaralı Arifcan. Hemen içinde beş numaralı Sarnıç Bey'i, daha sonra altı numaralı Hızlı Kuruş bariyer dibinden beşinciliğe girdi. Atlar son sekiz yüzü geçiyor. Liderlik mücadelesi devam ediyor ve yakın farklarla devam ediyor. dokuz numaralı Kop Kaptar yarım boy kadar önde. Dışındaki numaralı Berat'ım takipte. dört beş boy gerilerinde beş numaralı Sarnıç Bey'i, dışında üç numaralı Arifcan. İçeride altı numaralı Hızlı Kuruş'un gayretleri var. En dışta bir numaralı Sapadere altıncı geliyor düzlüğe. Daha sonra Büyük Kale'yi görüyorum. En dışta Oğlum Giray var. Atlar bu şekilde düzlüğe çıktı. Akış şu anda son sırada. Liderlik mücadelesine Kop Kaptar direnmeye çalışıyor. Dışarıdan yüklenen iki safkan var. beş numaralı Sarnıç Bey, onun dışında üç numaralı Arifcan, en dışarıda bir numaralı Sapadere geliyor. Ortalardan dört numaralı Büyük Kale'de çıkmaya çalışıyor. üç numaralı Arifcan az farkla öne geçti. İçeride beş numaralı Sarnıç Bey, en dıştan bir numaralı Sapadere geliyor. Arifcan lider. İçeride dördüncüye de Büyük Kale giriyor. Dışarıdan Sapadere yükleniyor. Lider olan Arifcan'ı yakalamaya çalışıyor. Bariyer dibine yakın beş numaralı Sarnıç Bey de mücadeleye katılıyor. Ancak Arifcan önde, Sapadere ikincilikte. Arifcan, Sapadere aynayı birlikte geçiyorlar. Evet, Arifcan ve beş numaralı Sarnıç Bey'i, üç numaralı Arifcan ve beş numaralı Sarnıç Bey'i aynayı birlikte geçen isimler oldu değerli izleyenler. Evet, sekizinci koşudaki safkan aynaya yakın geçti. üç numaralı Arifcan mı yok beş numaralı Sarnıç Bey mi? Az sonra fotoda göreceğiz.